Kabe'nin yeniden inşası. Bu bahsettiğimiz olaylardan, yani Ali'nin aileye katılmasından kısa bir zaman önce Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşındayken Kureyşliler Kabe'yi tekrardan yapmaya karar verdiler. O zamanlar Kabe'nin yüksekliği bir insan boyu kadardı ve üstünde çatı yoktu. Bu nedenle kapı kilitlense bile hırsızlar kolaylıkla içeri girebilirdi. Kısa bir süre önce mahzene gömülen hazinelerden bir kısmı çalınmıştı. Ellerinde çatı yapmaya yetecek kadar kereste vardı. Yunanlı bir tüccarın gemisi karaya vurmuştu ve tamir edilemeyecek kadar dağılmış bir halde Cidde kıyısında bekliyordu. Bu nedenle onun kerestelerini çatı yapmak için aldılar. O sırada Mekke'de yetenekli bir marangoz olan bir Kıpti de bulunuyordu. Fakat Kabe'ye duydukları saygı o denli fazlaydı ki ona el sürmekte tereddüt ediyorlardı. Planları yumuşak ve dayanıksız taşlardan yapılmış olan tüm duvarları yıkıp yenilerini yapmaktı. Fakat kutsal olan bu yeri yıkarak günahkar olmaktan ve belaya uğramaktan korkuyorlardı. Bu tereddütleri Kabe'nin duvarından her gün güneşlemek için dışarı çıkan yılanı görmeleriyle daha da arttı. Kim o tarafa yaklaşırsa yılan başını kaldırıyor, dilini çıkarıp tıslıyordu. Bu da onları çok korkutuyordu. Fakat bir gün yılan güneşlenirken Allah gökten bir kartal gönderdi. Kartal yılanı kaptı ve uçtu gitti. Kureyşliler aralarında şöyle konuştular. Şimdi Allah'ın bizim niyetimizi tasdik ettiğine inanabiliriz. Bize yardım edecek bir marangozumuz ve tahtalarımız var. Allah bizi yılandan da kurtardı. Duvarların üstünden ilk taşı alan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin büyük annesi Fatıma'nın erkek kardeşi Mahzumlu Ebu Vehb idi. Fakat o taşı alır almaz taş elinden kurtulup tekrar eski yerine döndü. Bunun üzerine hepsi işe devam etmekten korkarak Kabe'den kaçtılar. Daha sonra Mahzumilerin reisi o zaman hayatta olmayan Muğire'nin oğlu Velid kazmayı eline aldı ve şöyle dedi. Ey Allah'ım, korkma! Ey Allah'ım, biz iyilikten başka bir şey istemiyoruz. Daha sonra Yemen köşesiyle Hacerül Esved'in arasındaki güneydoğu duvarının bir kısmını yıktı. Fakat diğerleri işe koyulmaktan çekindiler. Bekleyelim ve görelim dediler. Eğer o helak olursa Kabe'ye dokunmayalım. Hatta onu eski haline çevirelim. Fakat eğer o çarpılmazsa ki bu Allah işimizi onaylıyor demektir, onu sonuna kadar yıkalım.
Gece hiçbir aksilik çıkmadı. Velid sabah erkenden tekrar işe başladı. Diğerleri de ona katıldılar. Tüm duvarlar İbrahim Aleyhisselam'ın attığı temellere kadar yıkılınca yan yana dizilmiş deve hörgüçlerine benzer büyük yeşilimsi taşlar ortaya çıktı. Bir adam taşlardan birini çekip çıkarmak için iki taşın arasına bir manivela koydu. Fakat ilk hareketinde tüm Mekke'yi sarsan ve depreme benzeyen bir sallantı oldu. Bunu temelleri yıkmamaları için yapılan bir uyarı işareti olarak kabul ettiler. Hacerül Esved'in bulunduğu köşede Süryanice bir yazı buldular. Onu bir Yahudi okuyana dek ne olduğunu bilmeden sakladılar. Ben Allah'ım ve Bekke'nin Rabbiyim. Bekke'yi, gökleri ve yeri yarattığım, aya ve güneşe şekil verdiğim ve güneşin etrafına dokunulmaz olan 7 meleği yerleştirdiğim gün yarattım. O, Bekke, insanlarına süt ve su ile yardım eden iki tepesi var oldukça var olmaya devam edecektir. Bir parça yazı da İbrahim makamında, Kabe'nin kapısı yanında İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izini taşıyan kayanın altında bulundu. Mekke Allah'ın kutsal evidir. Onun sürekliliği üç yönden gelir. Onun insanları onu ilk kirletenler olmasın. Kureyşliler binanın yüksekliğini arttırmak için daha çok taş topladılar. Ayrı ayrı kabileler sırayla çalıştılar. Nihayet bina Hacerül Esved'in konulacağı yüksekliğe geldi. Bu sırada aralarında şiddetli bir tartışma çıktı. Çünkü hiçbiri Hacerül Esved'i duvara yerleştirme şerefini diğer kabileye bırakmak istemiyordu. Bu tartışma birkaç gün sürdü ve anlaşmazlık o denli büyüdü ki taraflar savaşmaya hazırlandılar. O sırada yaşlı bir adam şöyle bir öneri getirdi. Ey Kureyşliler! Tartıştığınız konuda sizi uzlaştıracak bir hakem seçin. Mescide girecek olan ilk adam bu konuda hakem olsun. Kabe'nin çevresindeki alana mescid, yani secde edilen yer adı verilirdi. Çünkü Allah'ın evine yönelerek onda secde etme geleneği İbrahim ve İsmail'den beri devam ede geliyordu. Yaşlı adamın tavsiyesine uymaya karar verdiler. Mescide ilk giren kişi belli bir süredir Mekke'de bulunmayan ve henüz dönen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem idi. Onun kapıdan görünmesiyle insanların yüzünde mutluluk ve sevinç ifadeleri belirdi.
Daha da yaklaştığında memnuniyetle dolu selamlamalar ve mırıldanmalar topluluğu sardı. Bazıları o el emindir dediler. Bazıları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi, onun kararına uyarız dediler. Meseleyi ona anlattıklarında o, bana bir parça kumaş getirin dedi. Getirdiklerinde bezi yere yaydı. Hacerül Esved'i ortasına koydu. Her kabile bezin bir ucundan tutsun dedi. Sonra hep birlikte onu kaldırın. Taşı yeteri kadar yerden yükselttiklerinde onu aldı ve Kabe'nin köşesine kendi elleriyle yerleştirdi ve böylece inşaat devam etti.